Efendim merhabalar. Bugün bir milyona alınabilecek on sıfır aracı inceleyeceğiz detaylarıyla. Lütfen otomobil bayilerinden fiyat alırken telefonla değil bizzat gidin fiyat alın. Çünkü kampanya yapıyorlar. Onu söyleyelim. Liste fiyatlarını internetten gördüğünüz gibi değil. Bayilerde kampanyalar uygulanıyor. O yüzden bayilerden birebir satış temsilcilerinden fiyat almanızı şiddetle öneririm. Yıl sonuna yaklaştıkça da kampanyaların dozunun artacağını da öngörüyoruz. Bunu da videonun en başında söyleyelim. Videodaki on aracımız dokuz yüz bin T L ile bir milyon yüz bin T L arasında olacağını da videonun başında belirtmiş olalım. İlk aracımız Opel Corsa bir iki Edition'la başlıyoruz. üç silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç yetmiş beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta iki saniyede çıkıyor. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta dört litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, A B S, on altı inç alaşımlı jantlar, klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi üç yüz dokuz litre, fiyatı dokuz yüz doksan beş bin T L, Ö T V'siz de bu aracı beş yüz elli bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Araçlar engelli muafiyetine de girdiği için hem Ö T V'li hem de Ö T V'siz fiyatlarını söyleyeceğim sizlere. Hyundai i yirmi bir iki Jump paketle devam ediyoruz. dört silindirli enjeksiyonlu benzinli bir motora sahip olan araç yetmiş dokuz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta bir saniyede çıkıyor. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta dört litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, şerit takip sistemi, A B S, otomatik bagaj kapağı, manuel bir klima, ön arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi üç yüz elli iki litre, fiyatı bir milyon otuz beş bin T L'den elli bin T L indirimle kampanyalı olarak dokuz yüz seksen beş bin T L'ye düşüyor. Ö T V'siz de beş yüz kırk sekiz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Ford Puma bir sıfır Style. üç silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç doksan beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, sinyalli yan aynalar, manuel bir klima, ön arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz elli altı litre, fiyatı bir milyon yetmiş dört bin T L'den Ö T V'siz olarak beş yüz doksan yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim, fırsat araçları, kampanyalı otomobiller ve otomobil piyasasındaki son dakika gelişmeleri Otomobil Dünyası YouTube kanalımızda buluyorsunuz, izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hatırlatmamız, yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Hepinizin vereceği desteğe çok ihtiyacımız var. O yüzden lütfen videoyu paylaşmayı ve kanalımızı abone olarak izlemeyi ihmal etmeyin. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Cross bir dört Street ile devam ediyoruz. dört silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç doksan beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre, fiyatı bir milyon altmış iki bin T L'den Ö T V'siz olarak beş yüz doksan bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin en ucuz aracı Dacia Spring Extreme ile devam ediyoruz. yüzde yüz elektrikli olan araç kırk sekiz kilowatt motor gücüne üç yüz on kilometre menzile sahip, altmış beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına da on üç nokta yedi saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S, manuel bir klima, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi iki yüz doksan litre, fiyatı sekiz yüz doksan iki bin T L'den
Ö T V'siz sekiz yüz on bin T L'ye sahip olabiliyoruz.
Vaktim az, kısa bilgiyi alıp çıkmam diyorsanız Otomobil Dünyası elli dokuz Instagram sayfamızda fırsat araçları, kampanyalı otomobilleri paylaşıyoruz. Mutlaka Instagram sayfamızda takibe almamızı öneririm. Listemizin yeni aracı Dacia Sandero Stepway Expression'la devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç doksan beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on dört nokta iki saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, A B S, yorgunluk tespit sistemi, geri görüş kamerası, arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, fiyatı bir milyon yetmiş beş bin T L'den Ö T V'siz olarak beş yüz doksan yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Renault Tayland bir sıfır Joy paket. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç doksan beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta dokuz saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi altı yüz yirmi litre, fiyatı bir milyon on bir bin T L'den Ö T V'siz beş yüz altmış iki bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Opel Crossland bir iki Essential ile devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, otomatik bir klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, fiyatı bir milyon doksan dokuz bin T L'den Ö T V'siz altı yüz on bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin bir diğer yeni aracı Citroen C üç bir iki Fillbolt paketle devam ediyoruz. üç silindirli, atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç seksen üç beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta üç saniyede çıkıyor. beş ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, A B S, manuel bir klima mevcut. Bagaj hacmi üç yüz litre, fiyatı dokuz yüz altmış üç bin T L, Ö T V'siz beş yüz otuz beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Fiat Egea Sedan bir dört Easy ile devam ediyoruz. dört silindirli, atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç doksan beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta sekiz saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Araçta start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, Acil fren desteği, manuel bir klima mevcut. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre, fiyatı bir milyon yedi bin T L'den Ö T V'siz beş yüz altmış bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim bugün sizlerle bir milyon T L'ye alınabilecek en iyi on sıfır aracı, bugünkü piyasa şartlarında on sıfır aracı inceledik. Onun altını çiziyorum. Malum bugünkü otomobil piyasasının içinde en iyi on sıfır otomobil. Söylediklerinizi hissedebiliyor gibiyim. Yakın bir zamana kadar gerçekten bu rakamlara C S U V'ler alınırken artık günümüzde daha ekonomik otomobiller alınıyor. Otomobilde en kötü senaryoyu geride bıraktığımızı düşünüyorum. Bundan sonra otomobil piyasasında yeni oyuncuların sahaya çıkmasıyla, yeni oyuncuların artık hayatımıza girmesiyle bambaşka senaryolar yaşayacağımızı düşünüyorum. Yakın zamanda B Y D, bugünlerde Chery'nin yatırımı konuşuluyor. Bunlar otomobilde taze kan. Burada otomobil markalarının artık rekabet edeceği anlamına geliyordu. İki yıldır ülkemizde otomobil binicileri birbiriyle rekabet ediyor. Markalar da aradan sıyrılıyordu. Artık markalar birbiriyle rekabet edecek. Yıl sonuna doğru kampanyaların artacağını düşünüyoruz. Temmuz ayında G S R ikiye rağmen otomobil pazarında yüzde on yedilik bir düşüş oldu. Bu düşüş devam ederse kampanyaların dozu da artar. Hatta Ö T V matrah güncellenmesini bile konuşabiliriz. Çünkü kırk beş, elli, altmış, yetmiş dilimde hiç otomobil kalmadı. Bütün otomobiller seksenlik dilime kaydı. Bu da işte ithal otomobillerin daha çok satılmasını, yerli otomobilin payının da daha az olmasını sağlıyor. O yüzden otomobilde sıcak gelişmelere gebe olduğumuz bir dönemdeyiz. Sıkı para politikasının artık hayatımızda tamamen hissettiğimiz bir dönemde talebin düşmesiyle arz fazlalığından kampanyalı bir dönemin içine girdiğimizi de söylemek istiyorum. Bundan sonra otomobil markalarının kampanyalarını sık sık göreceğiz. Videonun en başında yaptığım hatırlatmayı tekrar yapayım. Bayilere fiili bir şekilde gidin arkadaşlar. Telefonla değil, fiili bir şekilde gittiğiniz zaman eğer alıcı olduğunuzu gördükleri zaman kampanyayla size yeni yeni fırsatlarla yaklaşıyorlar. Geçmişteki gibi değil artık bayiler. Kapılar duvar değil. Alıcı müşteriyi gördükleri zaman daha iyi, daha yaklaşımcı bir şekilde bazen bu bankalardan kredi almayı bile kolaylaştırıyorlar. Bazen de fiyat kampanyalarıyla, nakit ödemelerde daha iyi şartlarla biniciye yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bugünlerde alıcının eli daha güçlü geçmişe göre. Efendim buralara kadar dinlediyseniz, kanalımıza abone değilseniz abone olarak zil bildirim butonunu aktif edin ki biz videoyu yükler yüklemez haberiniz olsun. Ve Instagram'dan bizi takip etmiyorsanız da Otomobil Dünyası elli dokuz Instagram sayfamızı takibe almanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.